Herkese selamlar sevgili dostlar. elli ikinci hafta Spor Toto tahminleri videomuzda Winners T V'de beraberiz. Uzun bir aranın ardından bir Spor Toto videosuyla sizlerin karşısındayım. Aslında sezon başladığında başlayacaktım Spor Toto videolarıma ama şöyle bir erkenden de piyasaya bir giriş yapalım dedim. Bir iki antrenman videosu olur bizim için sezon öncesinde. Sezon başladığında, yani majör ligler açıldığında her hafta Spor Toto videomuz gelecek ama sizlerden ricam videomuza mutlaka bir beğeni bırakıp bir de yorum yapmanız. Yine Spor Toto'yu seviyorsanız eğer kanala da abone değilseniz abone tuşuna basarak ücretsiz bir şekilde kanala abone olabilirsiniz. Yine bizleri ücretsiz Telegram grubumuzdan da takip edebilirsiniz. Spor Toto ile ilgili de oradan içeriklerimiz olacak. Videonun yorumlar kısmına hem Telegram tahmin grubunun hem de Telegram sohbet grubunun linkini bırakacağım. O gruba gelip bizleri takip edebilirsiniz sevgili dostlar. Bu hafta için şöyle bir kısa bir video yapacağım. Yani kendimizi bir göstermiş olalım istedim. Şablon oluşturdum. Size onu paylaşacağım. Ben kendim de bu şablondaki kuponumu değerlendireceğim. Onu belirteyim. Biliyorsunuz ben geçen sezonun ortalarından itibaren formül oynamaya başlamıştım. Bu sezonda formülden devam edeceğim. Bu hafta da on dört garantili oynayacağım. dört tek on bir çift. Yani geçen sezonki klasik şablonumuz olacak. Formülde üç yüz seksen dört lira tutuyor. Ben bunu üç yüz seksen dört lira oynayacağım. Tabii normal düz oynarsanız dört bin doksan altı lira yapıyor ama yüksek bir rakam. Ben o kadar yüksek rakamları tavsiye etmiyorum. Kendi teklerinizi atıp biraz düşürürsünüz size önerdiğim kuponu. Daha düşük bir rakamlarla oynamaya çalışırsınız sevgili arkadaşlar. Şimdi isterseniz beğeni atıp yorum yaptıysanız eğer şöyle bir sırayla maçlarımıza geçelim. Zaten kısa kısa değerlendirmeler yapacağız sevgili dostlar. Biraz hızlandırılmış bir video olacak. Ancak sezon başladığında çok detaylı analizlerle sizlere Spor Toto tahminlerini ulaştıracağız. Şimdi Belçika'da Dender Saint Gilloise karşılaşması var. Burada deplasman Saint Gilloise Süper Kupa maçını biliyorsunuz Kulüp Brugge'ü mağlup etti. Sezonu hazır bir görüntü ortaya koydu. Ee, burada ev sahibi takım ligin yeni ekibi, bir tık kapalı kutu. Evet ama ben burada Saint Gilloise'nin lige hazır olduğunu düşünüyorum. Kulüp Brugge galibiyeti de böyle bir bana güven verdi. Burada Saint Gilloise'yi tek attım sevgili arkadaşlar. İki tercihini tekli olarak değerlendirebiliriz. İkinci maç Beerschot Leuven karşılaşması. Bu biraz kapalı kutu bir karşılaşma aslında. Zor bir maç. Ben burada şu şekilde bir tercihe gittim. İki taraftan birinin kazanabileceğini düşünüyorum. Burada beraberlik ihtimalini dışarı attım. bir ve iki dedim buraya sevgili arkadaşlar. Yani iki taraftan birinin kazanmasını bekleyerek e, bu karşılaşmayı değerlendirebiliriz. Üçüncü maç Anderlecht Saint Truiden karşılaşması. Anderlecht'in özellikle geçen sezon ilk yarı performansı çok başarılıydı. Ben bu sezonu da biraz daha hazırlık maçlarına baktığımızda hazır gördüm ve kendi evinde uygun bir rakip yakalamış gibi görünüyor. Bu yüzden Anderlecht'i de tekli değerlendirdim sevgili arkadaşlar. Burada bir tercihimizi tek olarak sizlere önereceğim.
Devam ediyoruz. Genk Standard Liège karşılaşmasındayız. Genk de geçen sezonun e, kendi evinde başarılı takımlarından birisi de Standard Liège burada bir sürpriz yapacaksa da bence en fazla beraberlik de yapabilir diye düşündüm. Hani bir ve sıfır tercihleri burada bence güvenilir bir tercih olur. E, Genk'in kendi evinde kaybetmemesini bekleyeceğim. bir sıfır olarak bu karşılaşmayı kuponuma aldım. Kortrijk Gent karşılaşması, burada da deplasman Gent'in kazanmasını bekliyorum. Geçen sezonun iyi takımlarından birisiydi. Özellikle Konferans Ligi Playoff grubunda çok başarılılardı. Kortrijk ise son anda ligde kalmıştı. Burada Gent karşısında ben Kortrijk'in şansının düşük olduğunu düşünüyorum. Deplasman takımının kazanmasını bekliyorum. İki tercihini tek olarak kuponuma aldım. Sizleri de bu şekilde tavsiye edeceğim. Charleroi Antwerp bu bültenin en zor karşılaşmalarından birisi bana göre. Tam bir kapalı kutu karşılaşma, sürprize açık bir maç. Ben bir iki olarak bunu değerlendirdim ama bütçeniz uygunsa kapatmalık bir bütçeye sahipseniz bu maçı kapatarak da geçebilirsiniz. Ben beraberlik çıkmamasını bekleyeceğim. bir iki e, bu karşılaşmada sizlere önereceğim tercih olacak. Belçika'yı tamamladık. İsveç'te devam ediyoruz. Norrköping Kalmar karşılaşması, iki takım da aslında çok formda değil. İki takıma da gidip gelebilecek bir karşılaşma olduğunu düşünüyorum. bir iki olarak bunu değerlendirdim. Beraberlik beklemiyorum sevgili dostlar. İsveç'te hani çok fazla beraberlik çıkmıyor. Bu yüzden biraz da şansımızın da yardımını bekleyerekten burada bir iki tercihleri bence yeterli olacaktır. İsveç'teki bir diğer karşılaşmamız Göteborg Brommapojkarna karşılaşması. Burada da ev sahibi Göteborg favori görünüyor ama e, deplasman takımı da sürprize uygun bir takım. Zaman zaman deplasmanlarda sürpriz yapıyor. Ben burada da bir sürpriz yapabileceğini düşünüyorum. Bu yüzden e, bir iki olarak değerlendirdim. Deplasman galibiyetini de burada kuponuma aldım. Ev sahibi de maçın favorisi, onu da kuponlarımıza tabii ki ekleyerekten bu karşılaşmaya geçelim derim. Halmstad Varnamo karşılaşması. Burada ben bir sürpriz tercihe gittim. Ev sahibi Halmstad favori görünüyor. yüzde elli küsürlerde bir oynanırlığı var ama Varnamo'nun özellikle deplasman performansı bir tık iyi duruyor. Halmstad'ın da genel performansı şu anda çok iyi değil. Son altı maçının beşini kaybetmiş. Dolayısıyla burada ev sahibi Halmstad'ı karşıma aldım. sıfır iki olarak değerlendirdim. Deplasman Varnamo'dan bir sürpriz bekleyeceğim bu karşılaşmada. İsveç'te diğer karşılaşmamız Häcken Västerås karşılaşması. Burada da yüzde yetmişin üzerinde bir oynanırlıkla Häcken haftanın bankolarından olarak görünüyor ama son iki maç performansı biraz şüpheli. Kalesini gole kapatamıyorlar. Västerås'da son altı maç bir kez kaybetmiş. O da Häcken'e karşı. Bu da enteresan bir data. iki bir yenilmişler ama onun dışındaki beş maçı kaybetmemiş. Burada iyi kapanırlarsa bir sürpriz şanslarının olabileceğini düşünüyorum. Bu yüzden Häcken galibiyetini doğal olarak kuponuma aldım. Kazanma ihtimali de yüksek görünüyor ama sürpriz olarak da beraberlik tercihini de kuponuma yazdım. bir sıfır benim bu karşılaşmadaki sizlere tavsiyem olacak.
Hammarby Mjällby karşılaşması İsveç'ten devam ediyoruz. Burada da şöyle bir data vereyim. Ev sahibi Hammarby'nin kendi evinde oynadığı hiçbir maç bu sezon berabere bitmedi. Deplasman Mjällby'nin de deplasmanlarda oynadığı bu sezonki hiçbir maç berabere bitmedi. Yani böyle beraberlikten uzak iki takım görünüyor. Bu istatistik bu karşılaşmada da devam edebilir diye düşünüyorum. Bu yüzden bir iki e, burada tercihleri yeterli olacaktır. Kuponuma bu şekilde aldım sevgili dostlar. Elfsborg Djurgårdens, bu da haftanın zor karşılaşmalarından birisi. İki takım da çok iyi durumda. Elfsborg özellikle çok formda. Kendi evinde de harika bir serisi var. Djurgården son maç Kalmar'ı yenilse de son on maçının sekizini kazanarak buraya geliyor. Gerçekten de iki tarafında şansının olduğu bir karşılaşma. Gene bütçeleriniz uygunsa kapatarak geçebilirsiniz bunu. Ben bir iki olarak değerlendirdim. Beraberliği almadım sevgili dostlar. İki taraftan birinin kazanmasını bekleyeceğim bu karşılaşmada. Dediğim gibi uygunsanız, bütçeniz yeterliyse burada kapatarak da bu karşılaşmayı geçebilirsiniz. Norveç'e geldik. Son üç karşılaşmamız Oslo Bodø Glimt karşılaşması. Bodø Glimt'i de tek olarak kuponumu aldım sevgili arkadaşlar. Ee, Oslo son iki maç enteresan sürprizler yapıyor. Molde'yi son maç deplasmanda yendi ama e, ben Bodo Glimt'in özellikle ligde de şu an iyi bir pozisyona gelmişken bu karşılaşmada bir üç puan çıkaracağını düşünüyorum. Hafta içi Şampiyonlar Ligi eleme maçı vardı Bodo Glimt'in ama dört sıfırla aldı, yani rahat bir rövanşa çıkacak. Dolayısıyla bu maça asılacaklardır bence. üç puan alıp buradan çıkarlar. Bodo Glimt galibiyetini, yani iki tercihini tek olarak kuponumu aldım. Sizlere de bu şekilde öneriyorum sevgili dostlar. Sandefjord Haugesund, bu da yine bültenin zorlu karşılaşmalarından birisi. İki tarafa da baktığımızda çok dengeli bir form grafiği görünüyor. Ben ev sahibinin burada kendi evinde oynama avantajından dolayı kaybetmeden bu karşılaşmadan çıkmasını bekliyorum. Bu yüzden bir ve sıfır tercihlerini birlikte aldım sevgili dostlar. Burada ev sahibinin kaybetmemesini bekleyeceğim. Yine yüksek bütçeli kuponlarda dileyenler bu karşılaşmada kapatarak ya da iki kolon birden alıyorsunuz. bir iki olarak da bu karşılaşmayı değerlendirebilirsiniz. Ve son maçımız Tromsø Kristiansund. Burada da Tromsø'yu aslında tek atmayı da düşündüm. Bence uygun bir rakip çünkü Kristiansund'un deplasman performansı çok yeterli değil ama burada tek tercihlerimi farklı yerlerde kullandığım için burada bütçem uygundu, yerim vardı. Bu yüzden de beraberlik tercihini de ekledim sevgili arkadaşlar. bir sıfır tercihlerini burada kuponuma aldım. Dediğim gibi burada ev sahibi aslında kazanmaya yakın, risk alarak isteyenler, daha küçük kupon yapanlar burada Tromsø'yu tek de geçebilir. Benim gibi bir tık daha geniş kupon alanlar bir sıfır tercihlerini birlikte değerlendirebilirler.
Şimdi tahminlerimizi paylaştık. Kuponumu da sizlere aktardım. Tabii burada dediğim gibi aklınıza yatan kendi tekleriniz olur, çift tercihleriniz olur. Bunları kuponunuza yazarsanız kalan yerlerde de buradaki tahminlerimden doldurma yapabilirsiniz sevgili dostlar. Beğeni ve yorumları mutlaka unutmayalım. Videolarımız devam edecek. Özellikle yeni sezonda şöyle detaylı, geniş analizli videolar paylaşacağız. Bu videoda kısa kısa tahminlerimi verdim. Bundan sonraki bir iki videomuz da bu şekilde olabilir ama özellikle Ağustos'un onundan sonra ligler açıldığında çok daha geniş teknik analiz yaptığımız Spor Toto videolarımız kanalımızda gelecek. O yüzden kanalımıza abone olup bizi takip etmeyi unutmayın. Beğeni yapan, yorum yapan tüm dostlara teşekkürler, saygılar, sevgiler. Kendinize iyi bakın. Yeni videolarda yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.